Smokey göz makyajı yapamıyor musun? Şimdi size çok kolay smokey göz makyajı göstereceğim. Göz makyajlarında olmazsa olmaz far bazıdır. Ben bugün Painterly kullanacağım. Böyle gelişigüzel bir şekilde uyguluyorum. Kolay dağılabilen bir göz kalemini normal bir şekilde gelişigüzel sürüyorum. Ben bugün MAC'in Costa Rich göz kalemini kullanacağım. Şimdi bunu bu şekilde gelişigüzel sürdüm. Şimdi bunu dağıtıyoruz. Bu şekilde bir fırçayla normal bir şekilde dağıtıyorum olduğu yerde. Çok fazla yukarı çıkmadan. Bu yeterli olacaktır. İki göz farını alıyorum. Hafif şu bölgeye gelişigüzel bir şekilde dağıtıyorum. Şimdi bir tık daha koyu bir kahveyi sadece hafif şu bölgeye uyguluyorum. Daha fazla yukarı çıkmıyorum. Bir de daha geçiş oluşturmuş oluyoruz. Şimdi de Flormar'ın göz kalemini geçeceğim. Şimdi aynı göz farını tekrar alıyorum. Alt kirpik dibinden geçiyorum. Kapatıcı fırçamla hafif altını temizliyorum. Adım olarak kirpik dibime, üst kirpik dibime birazcık daha siyah göz kalemiyle daha bütün bir görüntü sağlayacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.